Bakın mutfağa ne yaptım. Bu masa normalde tam şu karşıdaydı. Ama oradan dönerken hem teyzeme sıkıntı oluyordu hem de böyle tezgahla bir bağlantısı olsun istedim. Çünkü tezgah çok aman aman büyük değil. En azından böyle işte elindeki işleri ya da fazlalıkları masaya bırakabilir eniştem. Bu taraftan da açısı böyle. Bugün gelen misafirlerimiz aslında bize yardım niyetiyle gelecekmiş. Ev işlerinde işte düzenlemede biraz yardım edelim demişler. En azından teyzemin evinin içi hallolmuş olur. Ve dışarıya da şöyle tadilat yaptıkları için bir tık sıkıntı oluyor. Sürekli malzeme lazım oluyor. Yani o yüzden toplamaları biraz zor. Onun toplanması için öncelikle tadilatın tamamen bitmiş olması lazım. Hatta bugün normalde camlar da silinecekti. Ama camların üstteki köpükleri tamamlanmadığı için, yani temizlense de üstüne tekrardan köpük düşecek. O da sıkıntı. Bilmiyorum nasıl olacak. Bakalım nasıl olacak yeni hali. Akşam herhalde teyzemle paylaşmış oluruz. Eniştem de patatesleri soyuyordu. Eğer bittiyse
Misafir gelecekmiş.
evet, kahvaltıya dahil olacaklar. Onlara da soy şey yapayım ben, doğrayayım, fırına atayım. Çayımız hazır zaten. Gene.
Çay hazır.
Çay hazır. Artık.
Çay demedim, çay hazır. Ne yapacağım?
O soyacakla nasıl soyuyorsunuz ya?
Ne var ki? Bak böyle. Bak böyle. Görüyor musun?
Beyaz bıyık. Beyaz bıyık.
İçinden mi?
Evet bıyık.
Onlar kahvaltı yapıyor. Şimdi sıra bizde. Biz de kahvaltımızı yapalım. Sonra artık işlere girişeceğiz.
Deryacığım afiyet şifa olsun. Yemeğini kahvaltını yaptın mı?
Sağ ol, Allah razı olsun. Misafirlerimiz geldi. Onlar yaptırdı bana kahvaltımı.
Ha.
Onlar sofraya oturmadan bana yemeğimi yedirdiler.
Çay içtin mi? Çay da getireyim mi sana?
Allah razı olsun.
Güzel de yedin mi?
Çay mı? Bardak doldurursun, su içerim olur.
Ha.
<laughs>
Sen Fize'ye ne zaman gideceksin? Mercan'a?
Ben öğleden sonra gideceğim.
Kaçta?
Saatini bilmiyorum, gideceğim, haber edeceğim oraya. Dünden söyledim ben artık başlayacağım diye.
Şöyle bir misafirler kontrol edeyim. Arkadaşlar camlar böyle pis. Camlar silinecek. Camların temizliğini yapacaklar. Burada bayan misafirlerimiz var. Buraları biraz köpük sıktık ama bunları ben birazdan şimdi temizleyeceğim. Bunları diğer temizliği de bayanlar yapacak. Bak camlar batmış. Bizim eve gelen misafirimiz vardı Mücahit. Yeğenimiz yani eniştemiz, damadımız neyse. O yaptı.
Evde sağlık geldi gidiyor. Yarın da gelecekler. Çarşamba günü tatilmiş. O zaman onu da biz halledeceğiz yine. Bursa'dan misafirlerimiz geldi ama pek misafire benzemiyorlar. <laughs> Evin kızları gibi, hanımları gibi bize yardım ediyorlar. Vallahi ellerinize sağlık. Bahçede de işler bitmiyor. Hiçbir yerde iş bitmiyor. İçinde hayat olan ev, içinde.
Hastalığımıza denk geldi. Yoksa ben bu dışarıdaki işleri hep bitirdim de.
Ha, eniştem gelince yaparsınız şimdi ama eniştem çarşıda galiba.
Dışarıdaki işleri bitirdim.
Aynen. Ya buranın bir şeyi kalmadı. Şu odunların tamamı kırılsa zaten.
Hastalığıma denk geldi.
Hastalığa denk geldi, yağmura denk geldi, evdeki işler ayrı, tadilat ayrı. Yani hepsi bir araya denk geldi. Burada da tavuklar var. Sen nereye gidiyorsun sen?
Allah baba.
Ne oldu?
Baba.
Kılıfını yıkamıştım. Yıkamış.
Annem neredeymiş?
Canım. Şunlar eniştemin dolabına asayım. Bu da benim en son geldiğimde unuttuğum hırkam. Şimdi şu hırkasını asarsa tahtalı işlem. Şimdi diz şallarını şurada koyalım. Bir arkaya koyayım. Burayı da böyle. Zaten bunları önceki gelmemde katlamıştım. Nasılsa kış kullanmayacak diye. Kış döneminin şallarını buraya bırakmıştım. O yüzden bozulmamış. Benim göstermek istediğim şunlar. Bilmiyorum teyzem bunlar için bir şey söyler mi ama ben küçükken de Derya teyzemin defterlerini karıştırmayı seviyordum. Şimdi çekmeceyi düzeltirken buldum. Yani kendisinin gerçekten bu kadar yetenekli olduğuna o dönemlerde çok şaşırıyordum. Ama şöyle söyleyebilirim. Bir insan sürekli neyi zikrederse, sürekli neyle meşgul olursa, bunları da biz yapıştırmıştık. O zaman Winx Club'ın stickerları vardı. Bir insan sürekli neyle meşgul olursa, neyi zikrederse bir zaman sonra kendini onun içinde buluyor. Yani teyzem hep kendini böyle çayır çimen, çiftlik hayatı, dağ bahçe, hayvanlar, sürekli böyle inzivada, böyle hayvanlardan. Mesela bu bir kar resmiydi. Bu da bir gene aynı şekilde ev. Yani bence, ay tavşanlara bak çok güzel. Yani ben teyzemin bu kadar yetenekli bir kadın olduğu için gerçekten gurur duyuyorum.
Bu resimlerini küçükken hep tek tek böyle açardım. Özellikle bunu nasıl çizdiğini hep nasıl diyeyim düşünürdüm böyle. Çünkü o zamanlar bu kadar teknoloji, yani şöyle söyleyeyim 2004 falan herhalde. Teknoloji bu kadar gelişmiş değil. Öyle hani her türlü resmi açıp da bulayım. Ondan sonra aynısını baka baka çizeyim ya da bir hayvanı karşına alıp çizmek vesaire. Yani tamamen bunları kendisi aklından, bak yine aynı çizmiş. Ben bunu çizmeyi çok istemiştim, hatırlıyorum. Becerememiştim. Yani çok güzel, çok yetenekli bir kadın. Gerçekten takdir edilmesi gerekiyor. O yüzden size de göstermek istedim. Muhtemelen bunu videoyu editlerken bulacak. Kendisi bunu boyamayı bırakmış. Kendisi bunu çektiğimi bilmiyor. Sizin de görmenizi istediğim için şöyle hazır görmüş. Buranın da perdelerini çıkarayım. Bunlar da yıkansın.
Ne?
Şimdi paydos verdik.
Ne?
Ya afiyet olsun. Elinize sağlık valla. Birlikten kuvvet doğuyor gerçekten. Eniştem de boş durmuyor.
Anahtarı nerede Sait? Ağzında mı?
Anahtar bilmiyorum ki nerede olduğunu hiç bilmiyorum vallahi.
Ya sen niye aldın ağzından anahtarı?
O tokmak. Ben mi aldım? Benim hiçbir şeyden haberim yok abla.
Aynen yazmadım, uyuyorum.
Tokmak nerede kız? Tokmak. Tamam bakayım abla, ben bunu şuna bir yapayım da.
Tamam o zaman dursun.
Çıkarız diyor oradan ama yine bizim çıkmamız yani gelmemiz kaç olur demiş.
7, 7, 8 olur.
Tahminen 7-8 olur diyor.
7, 8'de. Ya uzaktayız. Bugün mü gider?
Sordum dayı teyze bizim dükkan üstünde.
Az var az.
Aynen bitti. Sen de mola verdin.
Hava çok sıcak ya. Sanki şey.
Evet, yazdan kalma.
Hocam süper olmuş. Mükemmel.
Anlıyoruz değil mi biz bu işten?
Tabii eski topraklar bilir. Soba yakanlar, soba kullananlar hep bilir. Şimdikilerin odunla işi olmadığı için nereden bilsin? Maşallah, maşallah.
Öbürüne de poğaça açma koy.
Bıldırcınları da bu kafese aldık. Küçük kafese. Yem içinde.
Ya da şeyde hemen açılıyor.
Burada 1, 2,
Koymana bile gerek yok.
Afiyet müsait sen.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ne? Ne yapıyorsun? Daha işte sana iş çıkmıyor.
8 <coughs> bıldırcın var. Odunumuz da az kaldı.
Kolaylık olsun diye.
İnşallah bugün hepsini kıracağım ben bunların.
Sağ ol, Allah razı olsun oğlum.
Maşallah.
Isıtmana gerek yok ki. Gel haydi namazını kıl sen. Yok. Ay seferi miyiz biz? Seferiymişiz bak şimdi seferi olacakmışız. Can kuzum. Kaç kilometre geldik biz ya?
Tabii kalabalık olunca bir de bardaklarım da bir tık büyük. Çünkü ya da tatlı da yeriz dedim. Kahveyi böyle tencerede yapayım.
İyi, tamam.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Yorulmuşlar bir çay, kahve molası.
Evet.
Sağ ol.
Vay.
Ahmet abi yoruldu. Odunları yerleştiriyorsunuz değil mi?
Hocam abla.
Evet.
Efendim.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Geç karşıya otur.
Mücahit seni de yordular mı?
Evet. Hasta olsam bir şey değil de.
Evet. O şeyden Sait.
Ağzında şey olmuş buralarda.
Neydi?
Kakao tozlu ya.
Bir kağıt havlu versene, şunun üstünü sileyim biraz.
Çektiyse öyle.
Bir şeyler olmuş.
Tertemiz oldu. Bir daha laf konuşma.
Evet. Yok daha batacak yani.
Tam sesleri sakın oldu.
Baba.
Şey odunla bir kertenkele girdi ha, korkma.
İnsan daha çok kirlenir.
Abla yoruldun mu?
Bunun
Yorulmadım, zevkle yaptım.
Kirlenmez, kirlenmez.
kuruması gerekiyor.
Allah kolaylık versin sana.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sizden de.
Kirlenmez, kirlenmez.
O şimdi
Babası yorulmuş, şimdi de oğluna el vermiş, oğlu devam ediyor.
Benim arasın. Dedim de. Yok biri varmış da bunun yanında konuşmuşum da. Ha Derya.
Alperen atlet de dolanıyor yani, sıcağı oradan anlayın.
Hayır, hayır, bastırmıyoruz oraya.
Sanki Ağustos'tan kalmış gibi gün. Hocam da biraz çalıştık. Enerji olsun, protein olsun diye bir şeyler cızlatalım dedi.
Evet, biraz odun çalışması.
Odunun da neredeyse yani böyle son çeyreği gibi çok hamlamışız.
Az kaldı. İçeri bir sıra dizdim yani.
Kim bilir en son kaç sene önce odun yardık köydeyken.
Daha iki sıra daha dizilir.
Böyle bir sırasını attık içeri. Şimdi bunun gibi en az bir sıra daha var. İki sıra da olabilir. Bıldırcınları şu dünkü yaptığımız küçük kafese aldık.
Yanaşma yanaşma yanarsın.
Böyle dışarıda kendilerini saklanmış hissediyorlar. Bunlar çok ürkek hayvanlardır. Yabani bunlar. Keklik, bıldırcın, sığırcık bunlar ödü kopar. Sesten, gürültüden. Alperen bunlar ne oğlum?
Fare.
Fare mi?
Ne?
Ne bunlar?
Fare.
Bıldırcın.
Bıgızın.
Neymiş?
Bıgızın.
Biraz telefona bakarak söyle bakayım.
Bıgızın.
Bıldırcın. Bir söyle bakayım.
Bıgızın.
Buraya bak da söyle.
Bıgızın.
Sen peltek misin? Bu arabayı da Alperen doldurdu. Ufak tefek işlere yarıyor. Yavru jaguar yatıyor burada. Yavru kaplan.
Bir dakika valizleri falan.
Muhteşem ikili burada. Enişte bitirdin mi kalebodurları?
Yok abi.
O yorgun savaşçı.
Nasıl hava görüyor musun ya?
Çok sıcak.
Sanki yaz yeniden geldi gibi.
Gülü çeksene gülü. Rengarenk çeşit çeşit.
Çekeyim gülü.
Aha.
Bak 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 gördün mü?
Çekiyorum gülü.
Asıl gül kimmiş?
Evet.
Ya enişte. Öğreneceksin bu işleri.
Dikeni çek o zaman.
Diken. Aha diken.
O zaman da ha. He.
Aha gül. Aha diken.
Ha, tam oldu.
Ben %100 abi.
Çok güzel.
Başladı.
Başla.
Başladı mı?
Başla bakalım.
Ah. Ah.
Dur halı sıkıştı, şöyle çekelim biraz. İtelim şöyle.
Yolda kaldı.
Evet, ayağa kalk. Halıyı çek böyle.
Yolda kaldı bu.
Tamam, halıyı bu tarafa çek. Oradan tut. Çek halıyı bu tarafa. Bu tarafa çek anneciğim. Çek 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 şöyle.
Ne?
İtin. Heh. Tamam, şimdi tekrar aç bakalım halıyı. Aç aç aç.
Yolda kaldı bu.
Tamam, şimdi gidecek, yol açıldı. Yeşil ışık yandı, hadi.
Ne? Bu pi.
Tamam, oldu.
Ama oradan bakın o yapmış.
Evet oldu. Şimdi büyük halıyı serelim, gel. Gel büyük halıyı serelim. Burayı da serelim gel. Burası da temiz oldu.
Gaz mı veriyorsun arabaya?
Şimşek gidiyor ya, basıyor. Elmasına geldik mi?
Evet. İt sen.
Şimdi.
İt burayı böyle. Böyle iteceğiz. Tamam, şimdi bu halıyı kaldıralım. Tut. Tut bakalım. Tut, böyle çekeceğiz. Çek bakalım sen de. Düzelt altından halıyı. Altında kaldı. Biraz daha çek. Kalk. Perdemiz de yıkandı. Bunu asacağız. Şöyle iyice kurusun.
Hocam sizde gençlikte ilahi milahi bir şeyler var mıydı, ilahi kaside?
Gençken vardı ama yaşlandık ya.
Kalmıştır bir şeyler.
Ne bileyim, bir deneyelim bakalım. Yorulduk ama.
Varsa bize bir ilahi
Bir deneyelim bakalım.
deneyelim bakalım inşallah.
Tamam inşallah. Allah yolu yektir yek, la ilahe illallah. Allah yolu yektir yek, la ilahe illallah. O birdir bir tektir tek, la ilahe illallah. O birdir bir tektir tek, la ilahe illallah. Gelin gönül Diyelim hep ya Allah. Gelin gönül diliyle diyelim hep ya Allah. Rahim de o Rahman'da la ilahe illallah. Rahim de o Rahman'da la ilahe illallah.
Ay maşallah hocam. Var var daha hiçbir şey bitmemiş ya.
Oldu mu?
Maşallah maşallah.
Evet. Sağ olsun.
Akşama izleyeceğiz bakalım.
Ziyaretçilerimiz geldi gidiyor.
Evet.
Tanıştık, arkadaş olduk.
Evet.
İnşallah yine bekleriz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Sağ olsunlar. Ellerinize sağlık.
Siz de sağ olun. Güzel günlerde kirlet inşallah.
Amin. Hakkınızı helal edin. Allah razı olsun.
Helal olsun, helal olsun size helal olsun.
Valla buralarda ne güzel.
Aynen, aynen evet. Takibe devam.
Söyleyelim kızlara da
Evet.
Evet.
etsinler inşallah.
Evet, evet inşallah.
Ne güzelmiş kilerinden.
Evet, aynen.
Çok güzel.
Çok işe yarıyor.
Aynen. Kiler iyi oluyor. Herkes o kadar şeyi buraya eve sokacak.
Ben şu iki tavuk çıktı ya.
Aha.
Koyarız onları. Önemli değil.
Bursa'dan geldi arkadaşlarımız.
Burada da var zaten.
Ama
Hocayı da çekelim.
Hadi gidelim.
Ha, niye zahmet ettiniz?
Bir odun aşağı bırakıyor.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Aynı ayarda yapmıyor abi.
Koydun mu ateşini?
Yıkılır.
Yok şey koyalım işte.
Bir aşağı bir aşağı bırak.
bana sıkılmamış.
Nereye abi?
Şimdi odunu buraya kadar dizdik ya.
Ha.
Öbürünü dizerken bir sıra aşağı yap.
Ev ine ine.
Ha, kademe kademe.
Bir alırken yıkılmasın diye.
Değil mi? Yıkılmasın.
Şimdi
Hadi Mücahit. Bursa'ya gelirsen bekleriz, uğrarsın.
elinize sağlık. İnşallah.
Telefonu alırsın.
Tamam inşallah. Tamam, selametle.
Kapat.
Hayırlı.
Tamam.
Bursa'ya gezmeye gelebilirsiniz. Beklerim yani. Evim müsait.
İnşallah.
Alt katta bir oda var.
İnşallah. İnşallah.
Yok yok.
Ayrı.
Bursa'da hep aklımızda var ya.
Evet.
Ayrı oda var yani böyle hani aynı yerde şey
Nasip olmadı gitmiş oraya.
Al al.
yapmazsınız. Bunları ağırladık kaldılar.
Yolunuz açık olsun.
İnşallah.
Amin inşallah.
Hadi hoşçakalın.
İnşallah Bursa'ya uğrarız.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz bakalım.
Görüşürüz.
Telefonunu aldın mı?
Daha söylemem. Güle güle hocam. Şöyle. Acayip acayip hareketler yaparsak.
Da.
Ha.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Gitti misafirimiz sağ olsunlar.
Evet.
Geldiler, temizlik yaptılar, gittiler.
Evet, sohbet de ettik. Allah keselerine bereket versin.
Mangal da yaktılar.
He. Çok güzel piknik gibi oldu. Değil mi?
Evet.
Yolları açık olsun. İşleri güçleri rast gelsin.
Amin.
Hepiniz kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalın. Eşe dosta duyurun. Desteğinizi bekliyoruz. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.
<coughs> Bu kadar basit. Böyle dokun.
Allah'ın rahmeti, bereketi üzerine dostum.
Beğen, abone ol. Çok basit. Çok güzel sevap. Bir parmak sevap. Abone ol. Beğen. Bir parmak sevap.
Bak.
Çok güzel. Bu kadar basitmiş meğer.
Akşamınız hayırlı, geceleriniz nurlu, sabahınız bereketli olsun. Selam ve duayla kalın.
Amin.
Allah'a emanet olun. Esselamun aleyküm, iyi akşamlar.
Aleyküm selam. Hayırlı akşamlar.